Basketbol iddaa oyunlarında tahminlerinizi kolaylaştırabilecek matematiksel bir formülden bahsedeceğim sizlere. Evet, yanlış duymadınız. Basketbol iddaa oyunlarında tahminlerinizi kolaylaştırabilecek matematiksel bir formül gerçekten var. Colorado Boulder Üniversitesi'nden Aaron Clost ve meslektaşları basketbol, hokey ve Amerikan futbolunda 1 milyondan fazla karşılaşmayı analiz ettikten sonra karar vermenize yardımcı olacak bir yol geliştirdiler. İddiada kazanma yöntemi değil belki ama tahminde kolaylık sağlayabilecek bu matematiksel formülü basketbol oyunları için örneklendirelim. Basketbol maçı izliyorsunuz. Örneğin maçın yarısı bitmiş, yarısı duruyor. Sizin de televizyonu kapatmanız ve odaklanmanız gereken bir işiniz olduğunu varsayalım. Acı çekmeden tuttuğunuz basketbol takımının kazanacağından nasıl emin olabilirsiniz? Bunun için geliştirilen matematiksel formüle göre maçın bitimine kalan saniyelerin kareköküyle 0,4602'yi çarpıyorsunuz. Çıkan sonuca göre tuttuğunuz takım o saniyede o farklı üstünlüğe sahipse %90 oranında maçı kazanacaktır. Gönül rahatlığıyla televizyonu kapatıp işinize odaklanabilirsiniz. Mesela 48 dakikalık maçın ilk yarısı bitmiş. 24 dakika kalmış. 24 dakikada toplam 1440 saniye var. Bunun karekökünü alıp ardından da 0,4602 ile çarparsak 17,46 çıkıyor. Yani takımımız ilk yarıyı 17-18 sayı üstünlükle bitirdiyse %90 güven aralığında maçı kazanacaktır zaten. Bu iddiada bahiste bir düşünce biçimi olarak da uygulanabilir belki. Mesela maçın bitimine 2 dakika kaldı diyelim. 120 saniyenin karekökünü 0,4602 ile çarpıyoruz. O da 5,04 çıkıyor. Yani maçın bitimine 2 dakika kala 5-6 sayı önde bulunan takım %90 maçı kazanır. Oyunun kuralları hakkında neredeyse hiçbir şey bilmediğini düşünen Clost, oluşturdukları modelin şaşırtıcı derecede doğru olduğunu söylüyor. Ancak tüm spor dallarında işe yaramıyor. Mesela futbolda daha düşük puanlar modeli daha az güvenilir kılabiliyor. Bu nedenle İngiltere Premier Lig'de bahis oynarken muhtemelen kullanmamalı. Yine de değerlendirmesi size kalmış.
Caldwell Pope inside to James and an easy two to Rondo.